Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bu arada günaydın. Saat sabah 9. Birazdan bahçeye ineceğiz. Bahçemi size göstereceğim. Annem fideler getirdi yeni. Biber, marul, patlıcan falan da var. Onları ekeceğiz. Ondan sonra bakalım neler yapacağız. Hadi bakalım. <laughs> Merhaba arkadaşlar, burası benim bahçem. Size şöyle göstereyim. Şunlar marullarım. Şuraya maydanoz ekmiştim. Henüz daha bitmedi. İnşallah biter. Çok fazla marulum tutmadı. Birkaç tanesi öldü. Burada bakın gördüğünüz gibi soğanlarım, sarımsaklarım. Ana çok güzel olmuş ya. Ay çok mutlu oldum. <laughs> Bunlar böyle bitmiş. Burada da patateslerim var. Bakın bu patateslerime. <laughs> Patateslerim. Sanırım burası da soğan. O taraf sarımsak, burası soğandı galiba. Burası da fasulye.
Salatalık da getirdim ya, salatalıkları da şey yapalım.
Anne fasulyeme bak.
Ha, fasulyeler de çıkmış.
Fasulyelerim. Bir dakika. Bu ne?
Ne?
Şu.
Salatalık.
Ha sen mi soktuydun? Tamam, sağ olasın.
Aa, şunlar da salatalık. Şunları da soksak olur.
Olacak tabii.
Hı hı, olur.
Bunlar da domateslerim. Domateslerim niye sararmış? Sıcaktan mı acaba?
Olabilir.
Bir şey olur mu?
Canlanır herhalde ya. Olmaz değil mi Neriman? Nalan? Toparlar bence de.
Bunlar da şimdi ekilecek.
Daha yeni yeni şey yapıyor ya. Ha şunları dikeyim de.
Ay şu fasulye mısırıma çok sevindim nedense. <laughs>
Oğlum ne içiyor?
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Bak bak, yaramaz.
Nalan iş görmüyorlar kardeşim sana.
Başından aşağı tutacaksın suyu.
İş görecekler onlar.
Evet, iş görüyorlar.
Burası da bizim bahçemiz oluyor. Bunlar da bıldırcınlarımız. Yumurtalarını çocuklarımız yiyor. Yumurtlamışlar mı? Yok, daha değil.
Ha şurada patatesler vardı. Dur.
Hı hı, patateslerim de var. <laughs>
Patatesler vardı. Şurada sarımsak mı vardı?
Orası sarımsak.
Buradakiler çıkmamış ya. Çıkacak mı ki?
Bilmiyorum ki.
Ha, marulları yeniden şuraya açlayan varmış. Marul var çünkü şurada.
Hadi açlayalım.
Hadi.
Şu iki tane ya. Şu aralağına aralağına sığar mı?
Yaparız. Salatalığımıza bakarız da.
Geniş geniş oldu domatesler de ondan dedim.
Domatesler geniş olur. Çünkü bunlar dal atıyor ya.
Ha.
Domatesler dal atar. Salatalık kaç tane var bilmiyorum. Rengin değil mi?
Tam sorun değil anne ya.
Oldu kadar.
Ha, olduğu kadar. Zaten ilk bahçe serüvenimiz.
Aynen.
Bakın. Git kuşlar ne yapıyor? Git bak kuşlara.
Şu iki taneyi de Nalan abla verdi. Şu dipteki ölmüş herhalde ama. Değil mi? Koparan bunu.
Dur bakalım dur.
Ben sana ne vereyim şimdi?
Salataları.
Hangisi bu mu?
Hangini? Getir paşa.
Hangisi bu mu diyorum bir de.
Getir paşa. Umut.
Ne yapıyor o?
Kazıyor. Getir paşa.
Babaannesinin torunu baksan ya. Anne diyor. Getir. Getir oğlum. Allah'ım ya. Annem. Düt düt düt. Hadi bin bakalım. Bin kepçene. Heh, hadi. Bin annem. Yağmur suyumuz az olduğu için buna dolduracağız güya da. Birileri <laughs> suyu işgal etti. Ne anne o?
Aa, kovanın içinde kaynasın.
Biber mi?
He?
Biber mi?
Bunlar patlıcan.
Umut'um.
İnşallah.
İnşallah.
Şansın.
Ne yapıyorsun annem? Şöyle bir tank var. Yağan yağmur suları bunun içine birikiyor. Biz de bununla mesela bahçelerimizi suluyoruz. Ama yağmur yağmadığı için su yok. Biz de suyu zebil etmemek için. Değil mi oğlum? <laughs> Hayır. Ya oğlum. Anneciğim. Tamam bırak. Hayır, kafanı sokma. <laughs> Sakın kafanı sokma. Önce bir hortumu arabada. Tamam. Tamam. Heh. Açıyorum suyu Umut. Bekle. Bekle, suyu açıyorum sana. Kaşınıyor bu çocuk. Babam olsa yıkardı bunu şimdi bundan.
Tabii.
Koy içine. Koy. Tamam. Dolsun hadi içi, tamam mı? Hayır hayır hayır, içi olsun.
Ha, anası uzasıcı.
Suyumuz yeterli olsa ıslatırım da. Su az. Oğluşum yapma. Anneciğim yapma.
Hayır. Nein. Nein. Nein, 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 nein. Şimdi her yeri ıslatacaksın onu. Şu haline bak bir, şu haline. <laughs> Ya oğlum. Nein. Manyak mısın? Oğlum ıslatma kendini ya. Hayır diyor. Yapma.
Hayır.
Neden? Neden?
Sık olur mu ki acaba şuraya yapsam bir sırada? <coughs> Ama sık oluversin. Şu an. İki sıra olsun yine.
Olsun. Nasıl biliyorsan anne öyle.
Yok şeysi arası sık olacak gibi geldi de. Sık olsun orası.
Bir şey olmaz herhalde.
Ya zaten acık şey olur da.
Yalnız biberler çok şey güzel olmuş bak. Reymengen biberler değil mi onlar?
Hepsi değil de. Küçükleri de var. Bak orada getirdim de onları da Neriman hiç bulamadım diyordu. Neriman'a verem dedim.
Tamam.
Az kalanları da verem Neriman'a.
Anne bu çok kötü oldu.
Şunu. Hava sıcak durur. Hiçbir şey olmaz.
Umut'un suyunu. Anne ay bacağımda arı var. Anne al bir.
Ne?
Arı. Anne.
Hiç kıynaşma.
Anne hadi.
Hiç kıynaşma, hiç kıynaşma, hiç kıynaşma.
Anne. Gitti mi? Ana!
Ne?
Ağlasın suyu aldım diye alıyor. Can suyu veriyoruz biberlerimize. Umut suyla oynamak istediği için ağlıyor. Suyu kapattım diye ağlıyor.
İnşallah olurlar.
İnşallah. Hadi bakalım.
Aşağı.
Gerçi bu biberlerin yanından biraz daha bunlardan çıkarsa şaşırmayan.
Abo.
Ben çünkü septim bayağı.
Çıkarsa çalsın.
Bir şey olmaz herhalde değil mi? Çıkarsa da çıksın.
Bunlar yükselecek.
Tamam.
Sonra nasıl yiyeceğin şey biberlersin. Ayşe kulağı hadi o köşeye etsek nasıl olur bu?
Orada şey maydanoz var ama.
Maydanoz burada.
Ha oraya mı? Anneciğim. Hop tamamdır biberlerimizi de.
Rabia burayı temizlemeniz, biçmeniz lazım ama.
Tamam.
Çünkü çimen bastırır.
Hı hı. Şunlar da şey mısırları. Misir misir. Patlatacağız patlatacağız yiyeceğiz.
Efendim oğlum.
Şey nereye koyduk?
Ha. Tamam. Tabii oğlumun da katkısı olmadan olur mu? Bakın o da çapalıyor. Çapala oğlum çapala. Aferin sana. Ha? Ağzı yüzü de toprak içinde. <laughs> Üstü başı ıslak. Organik çocuğum benim. Tamam tamam tamam, biberi mahvedeceksin. Tamam. Hadi gel, yeter bu kadar. Çok çalıştın anneciğim sen. Gel yıkanalım, temizlenelim, paklanalım. Hadi. Şimdi biz bütün biberlerimizi falan ektik. Size tek tek onları göstereceğim. Sen ne yapıyorsun? Çık.
İçine koyma.
Çık.
Gel Umut bak, Umut bak, bak ne var burada bak. Bak, bak paşam al. Al, al bak, al hadi.
Bunlar biberlerimiz. Domateslerimi geçen ektik Nalan ablamla ama sararmışlar. Çok üzüldüm. İnşallah toparlar. Bunlar salatalıklar. Bunu Nalan ablam hediye etmiş. Teşekkür ederim. Bir tanesi de şurada ölmemiş. Annem öyle dedi. Bunlar fasulyelerim. Bunlar soğanlarım. <laughs> Bunlar da patateslerim oluyor. Bunlar su gerektirmez diye sulamadım. Çünkü suyumuz gerçekten çok az kaldı. Umut coştu gene. Sarımsaklar daha henüz bitmemiş. Neden bilmiyorum. Birkaç tane var. Burada da marullarımız. Yeni ektik. Şuraya da ekşi kulak, eğişi kulak. Buraya da maydanoz ektik. Bu kadar. Umut'un yaramazlığı işte böyle devam ediyor. Merhaba arkadaşlar. Anca daha oturabildim. Biz bahçe <laughs> maceramızı yarı böyle video çekerek bitirdim. Çünkü Umut beni mahvetti. Yani bir daha video çekmem için Umutsuz inmem <laughs> lazım bahçeye. Umut bahçeyi suluyoruz derken komple üstünü başını da ıslattı. Yağmur yağmadığı için depoda su da yok. Yağmur suyuyla suluyoruz çünkü. Öyle yani. Umut'u hemen yatırdım, yıkadım. Ah, beni var ya bütün enerjimi bitirdi. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Biz evde çok bunaldık. Hava da çok güzeldi. Dışarı çıktık. Dışarı çıkmışken alışveriş de yapalım dedik. Şimdi Real'e gidiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi Real'in önündeyiz. Pardon. Şöyle göstereyim. Real'in önündeyiz. Şimdi Real'den alışveriş yapacağız. Ama mecburen maskeyle girmek zorundayız ve maskelerimizi takalım. Küçük yaramaz da burada. Ayakkabılarımızı yeni aldık ama gördüğünüz gibi ayakkabıları pert etti. Yaramaz. Çok yaramaz bu ya. Sessiz ama çok yaramaz. Aslında benim ütüye ihtiyacım var. Evdeki ütü neredeyse hiç çalışmıyor. Aşkım. Ellerinden öpülür. Hatta şu 75 euroya düşmüş 100 eurodan. Lütfen bir bakar mısınız lütfen aşkım, canım, bir tanem. Bu çok güzel bir ütü. Tanklı, böyle içine su dolduruyorsunuz ve buharla ütülüyor. Ben bayılıyorum. Bundan Ayşen'de ve annemde var. Çok kullanışlı yani, oradan biliyorum. Benim normal şöyle bir ütü ama artık miladı doldu. Bayağı bir eski çünkü. Nutellalar düşmüş. Biz çok fazla Nutella tüketmiyoruz ama bir tane aldık. Yine de lezzetli oluyor diye. Geçen şundan bayramda almışlardı. Tadı çok güzel, bir tane alalım. Merhaba arkadaşlar. İşte bu şekilde bütün alışveriş yerlerinde maskeyle gezmek zorundasın ve 1,5 mesafeyle gezmek zorundasın. Güya hiçbir şey almayacaktık. Hiç bir şeye ihtiyacımız yok. Sırf gezmek için ama gene de sepeti doldurduk. İnsan alışveriş yaparken gerçekten dayanamıyor. Ondan canı çekiyor, bundan canı çekiyor, alıyor. Aldık maalesef. Artık bir an önce çıksak iyi olur. <laughs> Şimdi Umut'a su alacağız. Böyle meyveli sular. Karpuzunu çok severek içmedi. Onun için su aldık. Hem su hem de çilekli su şundan alıyoruz. 79 cent olandan. Normalde böyle sular da alıyoruz. Bunlar meyve suları. Ama Umut sevmiyor maalesef.
Oğluşumun keyfi çok yerinde. Bizim alışverişimiz bitmek üzere. Şimdi kasaya geçiyoruz yavaş yavaş. Çıkmazsak bitecek. <laughs> Vallahi para mara kalmayacak. Onun için hemen çık. Evet arkadaşlar, biz bugün alışveriş yapmayacağız dedik ama çığır açtık resmen. Hemen çıkmamız lazım. Zaten maskeyle de fenalık geldi. Oh, hemen çıkıyoruz. Şimdi alışverişimiz bitti. Ama mahvolduk ya valla. Hiç alışveriş yapmayacaktık ya, sırf dolaşmak istiyorduk. Ama dünya her şeyi aldık gene. Şimdi çıktık, artık gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.